Onur Koleji Batıkent Kampüsü'nden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, akımın manyetik etkisiyle devam ediyoruz bugün. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi daha öncesinde düz bir telin etrafında oluşturduğu manyetik alandan başlamıştık. Onu görmüştük. Bugün ise çembersel bir telden geçen akımın çemberin merkezinde oluşturduğu manyetik alana bakacağız. Arkadaşlar nasıl ki düz telin oluşturduğu manyetik alanı sağ el kuralıyla buluyorsak burada da çemberin oluşturduğu manyetik alanı yine sağ el kuralımızla bulacağız. Fakat burada sağ el kuralında düz tel ile bir farklılık var. Yani düz telde hatırlarsanız baş parmak akım dört parmağın manyetik alanı gösteriyordu arkadaşlar. Burada ise tam tersi bir olay söz konusu. Yani rolleri değişiyorlar. Arkadaşlar bu sefer dört parmağım akımı gösterecek. Baş parmağım manyetik alanı gösterecek. Şimdi bu durumda şuradaki birinci halkaya bakalım arkadaşlar. Bu halkadan görmüş olduğunuz gibi belli bir I akımı şu yönde geçiyor arkadaşlar. Ben bu I akımını takip edecek olursam dedik ki dört parmağımız akımı gösterecek. Dört parmağım bakın i'yi gösterecek şekilde, yani şu şekilde dört parmağımı açtığımda arkadaşlar baş parmağım nereyi gösteriyor? Sayfa düzleminden içeriği. Bakın sayfa düzlemine dik ve içe doğru dört parmağım şöyle bir daire tarıyor bu yönde, akım yönünde. Bu durumda ona dik olarak açılan baş parmağım sayfa düzleminden içeriği gösteriyor. Burada da o yüzden manyetik alanı çarpı ile gösterdik arkadaşlar. Diğer halkamıza bakacak olursak bakın bu sefer akımın yönelimi şu şekilde arkadaşlar. O zaman ben de dört parmağımı bu sefer şu yönde açıyorum. Bakın akımı böyle takip ediyorum. Baş parmağım bu durumda sayfa düzleminden yukarıyı gösteriyor arkadaşlar. Dışarıyı gösteriyor sayfa düzleminden. Dolayısıyla yuvarlak ve nokta ile gösterdim. Peki arkadaşlar yönümüzü bu şekilde buluyoruz dedikten sonra manyetik alan vektörünün büyüklüğünü nasıl hesaplıyoruz? R yarıçaplı çembersel bir telden I akımı geçirilirse çembersel telin merkezinde oluşan manyetik alan şiddetini B eşittir K çarpı 2pi I bölü R ile buluyoruz. Pi bildiğimiz pi sayısı, I çemberden geçen akım R. Arkadaşlar çemberin merkezine olan uzaklık yani yarıçap, K de bildiğimiz manyetik alan sabiti olarak geçiyordu arkadaşlar. Değeri zaten soruda size veriliyor. Şimdi burada arkadaşlar çembersel tel her zaman tek bir sarımdan oluşmak zorunda değil. N tane sarımdan oluşabilir. Örneğin iki katlı, üç katlı sarım yapısı olmuş olabilir. Bu durumda manyetik alanın büyüklüğü de n katına çıkar. Yani iki katlı bir sarımdan oluşmuş çemberse arkadaşlar, çemberin etrafına tel iki kez sarılmışsa bu sefer manyetik alanın büyüklüğü iki katına çıkar. 3 sarımlı ise 3 katına çıkar şeklinde söylüyoruz. Dolayısıyla burada manyetik alanın şiddeti normal bildiğimiz K çarpı 2 pi i bölü R'nin yanına bir de çarpı n ifadesi ekliyoruz arkadaşlar. Sarım sayısıyla çarpmayı unutmuyoruz.
Çemberin tam çember olmaması durumunda çember yayının açısı oranlanarak merkezindeki manyetik alan bulunabilir. Nasıl? Mesela şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar çemberin tamamından bahsetmiyoruz biz. Sadece şu kadarlık kısmından geçen akımın oluşturduğu manyetik alanı hesap etmek istiyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar burası alfa kadarlık bir açıysa bu 90 derece olabilir, 180 derece olabilir. Herhangi bir açı değeri olabilir. Ne kadarlık kısmı ile ilgileniyorsak biz 2K pi i bölü R'nin yanına bir de çarpı alfa bölü 360 diyoruz. Örneğin burası 90 derece ise 1 bölü 4'ü. İşte 180 ise 1 bölü x'i, 270 ise 3 bölü 4'ü şeklinde olacak şekilde arkadaşlar manyetik alanımın büyüklüğünü hesap ediyorum. Evet, buradan sonra bir diğer konumuz arkadaşlar bobinin üzerinden geçen akımın oluşturduğu manyetik alan. Bobine solenoid de deniyor. Aklınızda olsun arkadaşlar. Şimdi burada mesela şekildeki gibi bir demire tel sarılıp telden bir akım geçirildiğinde, yani şurada bir demir gövde var. Tel sarılmış etrafına ve üretece bağlanmış. Dolayısıyla anahtarım kapalı akım geçecek bu tel üzerinden. Peki tel üzerinden akım geçmeye başladığı zaman etrafında bir manyetik alan oluşuyordu hatırlarsanız. Artık bu demir gövde elektrik akımının sayesinde bir manyetik alan kazanmış olacak. Yani bir mıknatıs gibi davranacak. İşte bu elektrik etkisiyle mıknatıslık özelliği gösteren yapılara elektromıknatıs deniyor arkadaşlar. Peki bu üzerinden I akımı geçen en sarımlı ve tel sarımlarının uzunluğu L olan bobinin içindeki düzgün manyetik alan şiddetini nasıl hesap ediyoruz arkadaşlar? B eşittir 4 çarpı işte K yine sabitimiz Pi çarpı N bölü L ile hesaplıyoruz arkadaşlar. N burada sarım sayımız olmuş oluyor. Yani bobine telin kaç defa sarıldığı. L dediğimiz yer şu sarımların uzunluğu arkadaşlar. I yine akım şiddetimiz, Pi ve K zaten sabitlerimiz. O zaman burada şunu söyleyebiliriz. Demek ki bobinin üzerindeki manyetik alanı arttırmak istiyorsam akımı arttırabilirim ya da sarım sayısını arttırabilirim. L'yi arttırmak ise arkadaşlar, yani sarımların uzunluğunu arttırmak ise manyetik alanı azaltır, yani ters orantılıdır diyoruz. Peki gelelim yönünü bulmaya. Şimdi yön bulurken arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken şey akımı takip etmek. Yine aynı halkada olduğu gibi dört parmağım burada da akım gösterecek arkadaşlar. Baş parmağım manyetik alanı gösterecek. Ve akımı takip edeceksiniz dedim. Yani akım artı uçtan çıkıp eksi de devreyi tamamlıyor biliyorsunuz. Bakın akım buradan artı uçtan devam etti. Devreye girdi arkadaşlar. Şimdi Demir gövde burada. Şunu demir gövde gibi düşünün. Bakın tel demir gövdenin arkasından giriş yapmış. Gördünüz mü? Yani akım arkadan doğru giriş yapıyor. O zaman dört parmağım demir gövdeyi arkadan saracak şekilde akımı gösterdiğinde dikkat ederseniz baş parmağım sağ tarafı gösteriyor arkadaşlar. Yani manyetik alanın yönü sağ tarafa doğru demektir bu. Peki siz mıknatısları hatırlayacak olursanız manyetik alanın yönü N kutbundan S kutbuna doğru olurdu her zaman arkadaşlar. Burada da manyetik alanım sağ tarafa doğru olduğuna göre demek ki bu tarafım N kutbu, bu tarafı S kutbu. Çizgilerim burada dışarıda, burada içeride olacak şekilde yönelecek arkadaşlar. Eğer tel önden sarılmaya başlamış olsaydı ve akım yine yukarı yönlü olsaydı dört parmağım bu sefer böyle olacaktı. Önden saracaktı. Baş parmağım ise sol tarafı gösterecekti arkadaşlar. Yani bura ne? Burası S olacaktı. Evet, akımın oluşturduğu manyetik alan konusu bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki konumuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.